Erkekler diyor benim boyum kısa, bu yüzden kimse benden hoşlanmıyor. T. Bestie. Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Evet, boyum 1.60. Sorun boyda değil bebeğim, yakışıklıyım.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Anam avradım olsun, siz kafayı yemişsiniz abi.
Yok ki dünden, yine sadece bendeki gündem. Yalnızlığın senfonisi, şu anda sırtımdaki bu bıçaklar. Dost orkestrası, gece 4 ölümün tam sırası. Bu resim Ankara hatırası, bulanık gözümün manzarası.
Somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want.
Tutardım ellerinden. Beni duyabilseydin, tutardın ellerimden.
Yerine koyarmışım ben.
Kal dedikçe o aktı gözümden yana.
Merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kısa süre önce sarımsak turşusu yeme akımı vardı ama ben bulamadığım için yapamamıştım. Hatta merakımdan çatlıyordum ve sonunda bugün Cihan bana buldu, aldı. Deneyeceğim. Biraz geç oldu ama olsun. Sarımsaklı kokuyor. Nedense. Çok kötü değil. Kornişon turşusuna benziyor. Geçerli.
Bestie! Levi Ackerman. Bestie! Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Bence boyda değil sorun.
Bizde aşk gerçek ve asil, sorgu sual yok fazla. Karşımıza kim çıkarsa çıksın, gözümüz hep yukarıda.
Bestie. Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Bence boyda değil sorun. Bestie. Bestie. Bestie.
Alors on. Alors on.
Çıkalım gel birlikte, çıkalım da olay olsun. Orada bir toplansın bayraklar.
Give me all your numbers so I can phone you. See my hips, big hips, so fly. See my butts and my lips don't lie. Lost a few pounds in my waist, so
Yüreği güzel olan kördür. Gözü yüksekte olan nankördür.
Fuck your thoughts, I do not care, ho. It's smoke in the air, but your sister had an affair, ho. 'Cause you're never there, I look at her.